Şimdi öncelikle şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Ben artık büyük kanallardaki tanıdıklarım, arkadaşlarımın hani yaşadıklarını vesaire bildiğim için ona yönelik konuşuyorum. Gerçekten büyük kanalı olan arkadaşlarıma, influencerlara Allah sabır versin diyorum. Önce öyle başlamak istiyorum. Çünkü ben daha onların yani çeyreği kadar büyümesem bile, tamam mı? Belki onda biri olmasam bile onların ilk defa bugün YouTube'da aldığım yorumlardan böyle böyle burama geldi, böyle gına geldi yani. Hakikaten daha iyi anlamaya başladım onları. İşte hani mesela yaşadıkları stresleri vesaireleri. Çünkü bazen bazı şeyleri takmamak hakikaten elde değil. Bak ben, tamam mı? Normalde hiçbir şeyi takmam. Genelde yayındaki mantığım da budur yani. Yayındaki herhangi bir olumsuz olayı takmam. YouTube'daki bir olumsuz yorumu takmam. Gelse birisi anama sövse yine takmam. O kadar umursamam ki. Ama bazı şeyler koyuyor. Şöyle bir olay oldu. Şimdi size onu anlatacağım. Biz geçen YouTube toplulukta bir mesaj paylaştık. Bilmiyorum YouTube'dan takip ediyor musunuz? Topluluktaki yazılara bakıyor musunuz? Bilmiyorum ama şöyle bir şey yaptık. Şimdi bak olayı baştan anlatıyorum. Abi biz gittik. Normalde her video bizde liste dışına geliyordu. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bak açık ve net bir şekilde anlatıyorum size bunu ki bilin diye. Çünkü bu zamana kadar her şeyi anlattım. Para aldığım işi anlattım. Yani neden işi aldığıma kadar anlattım. Bunu da anlatacağım o yüzden. Abi bizde her şey liste dışıydı. Herkes istediği gibi çatır çatır izliyordu videoyu. Çünkü ben bunun doğru olduğunu biliyordum. Bana böyle öğrettiler bunu. Sen dediler bunu liste dışı koy. Liste dışında izlenme kas, paylaşıldığı zaman daha iyi dediler. Ondan sonra Fırat abiyle tanıştıktan sonra bunun ki Fırat abi şu anda YouTube Türkiye'nin Fırat abi Ceyda abla yani ne oluyor ya kanalı. Utku da aynı şekilde yani öyle üçlü beraber isimlendirelim diye söylüyorum. Onlar şu anda YouTube Türkiye'nin en başı değil mi? Bu yani açık ve net bu şekilde bence öyle gözüküyordu zaten. Oradan Fırat abi dedi ki bize arkadaşlar bu yaptığınız yanlış bir şey. Bak olay böyle çıktı. Bu yaptığınız yanlış bir şey dedi. Oynatma listesine dedi niye koyuyorsunuz dedi. Siz dedi salak mısınız? Bunları dedi algoritmayı dedi zıplatıyor dedi. Oradaki izlenmelerin hepsi çöp oluyor dedi. Bak dedi şu videonun dedi oynatma listesinde dedi 1000-2000 izlenmiş dedi. Bunu dedi çöpe at dedi. Aynen bu cümleleri kurdu bana. Ben de ona dedim ki abi bize böyle böyle öğrettiler hani bu camiada avantajı varmış. Yok dedi öyle bir şey nereden çıkardın ki? Bu zamana kadar verdiği her tavsiyede kanala artı olarak yansıdı. Sağ olsun hakikaten çok tavsiyesi oldu yani. Bunu öğrendikten sonra biz de oynatma listesine şöyle bir güzellik yaptık. Normalde her videoyu o dedi ki yani oynatma listesine koymayın, paylaşın sadece o zaman koyarsınız dedi. Biz yine dedik ki ulan hani seri şekilde giden videolar insanlar hani tadı damağında kalmasın. Seri olan videoları biz yine koyalım. Hani algoritma artık gidecekse gitsin ama insanlar hani birinci bölümden atıyorum üçüncü bölüme kadar paylaşıldıysa veya 3'ten 6'ya çatır çatır izleyebilsin dedik. Tamam mı? Onlar hala o şekilde zaten. Ama kişisel Kişisel demeyelim. Tek başına bir anlam ifade eden videoları koymamaya başladık. İşte Feign'dir, Guzguz'dur, Among Us'tır falandır filandır. Ondan sonra bu tabi yorumlarda şey almaya başladı. Abi niye koymuyorsunuz hani oynatma listesine, niye koymuyorsunuz? Ben de gördüğüm her yoruma cevap vermeye çalıştım. İşte dedim arkadaşlar böyle böyle algoritmanın içinden geçiyormuş. O yüzden böyle bir karar aldık yani. Açık ve net sebebi bu yani. Sonuçta ben babamın hayrına yapmıyorum ki bu işlerin hepsini yani. Tabii keyif alıyorum eyvallah. İzleyenlerimi çok seviyorum eyvallah. Ama sonuçta ana amacım işim yani, bu şu an işim. Başka bir işim yok. Ben bu işi bıraksam bitti, battım yani, anlatabiliyor muyum? Neyse. Ondan sonra işte geçenlerde aklıma şey geldi. Koray'la onu konuştuk. Dedim ki abi bizde dedim 3-5 tane katıl üyesi var. Bak 3-5 tane o kadar ha. 3-5 tane katıl üyesi var. Madem insanlar katılmış hani bari bir tık önden artıları olsun. Biz oynatma listesine koyalım her şeyi. Bari dedim 3-5 kişi onlar izlesin önden ki onlara hiçbir artı sunamıyoruz çünkü. Yani kanalın katıl üyesi olmasının hiçbir anlamı yoktu bu zamana kadar. Tamamen destek amaçlı oluyordu insanlar yani. Dedik ki bari yani atıyorum bir salı paylaşacaksak videoyu o pazartesi izlesin yani. Bir güne bak, bir gün. Bir gün. Hadi olsun 2 gün ya da atıyorum, anladın mı? Ondan sonra tabii yani bunu gittik toplulukta paylaştık. Düzgün bir cümle ile, düzgün bir paragraf ile. Ondan sonra oraya da yazdık tabii hani sonuçta bunu tepki alacağını ben biliyordum. Yani bunun farkındaydım. Dedim ki hani bir yazın abi, eleştiridir. İşte rahatsız olduğunuz bir durumdur. Çoğu insan zaten güzel güzel yazmış. Mesela işte katıl üyeliği olabilir tabii ki ama ben giderim o zaman Twitch'ten izlerim yazmış mesela. Abi senin kararındır, eyvallah, hiçbir problem yok. Yani gayet bunlar eleştiri, bunlar olabilecek bir şey. Veya işte bir arkadaş yazmış mesela, liste dışı olduğu zaman hepsini izliyordum. Şimdi tek tek attığınız zaman izleyemiyorum. İki oyun bana yetmiyor diyor. Benim için en iyisi biraz ara verip videoların birikmesi olacak demiş mesela. Bu klasik bir Among Us, Feign, Guzguzdak izleyicisi belli. Çünkü seri olanları zaten seri şekilde atıyoruz yani. Okey, bu da yine mantıklı. Zaten bunu hepsine kalp attım bu arada yani. Çünkü okey abi eleştiri, ben eleştiriye açım zaten. Ama bir arkadaş oradan çıktı dedi ki bana. Olayı dinliyor şimdi. <clears throat> Bu arada yani o toplulukta yazdığım mesaja da bakmadıysanız daha sonrasında YouTube'a gidip bakabilirsiniz yani. İyice para göz oldun. Sırf sana katkım olsun diye başka işlerim varken işimin uzunluğuna göre kanalından bir video açıp izlesem de izlenmen olsun diye düşünen biriyken yavaş yavaş şu halin beni senden soğuttu. Yolun açık olsun, bırak katılı abonelikten bile çıkıyorum. Şimdi <laughs> abonelikten çıkması bir problem değil. Ya hiçbir izleyici tabii ki de kaybetmek istemem yani. Hater'ım bile olsa da. Ama şey bana biraz koydu. Para göz oldum muhabbeti. Tamam mı? Çünkü bu zamana kadar zaten hep her şeyi böyle yaparken bin kere düşünüp öyle yapıyorduk yani bu zamana kadar. Ondan sonra cığıma. Ben de arkadaşlar cevap verdim. Normalde yani bazı insanlar zaten yazmış, cevap vermişler de. Ben yine de cevap vereyim dedim ki hani kendim belki yazdığımızı yanlış anladı diye düşündüm. Ha bir de bir arkadaş da demiş ki valla ben de 5000 bit sayacını açtığımda böyle hissetmiştim demiş. Ya abi Bakın şimdi ben bunu belki hani daha yani yayın yapmadığınız için anlamıyorsunuz belki ama herhangi biriniz, çok sevgili chat ya da işte o yorum yazan arkadaşlar buradaysanız yani, herhangi biriniz işe girmeden önce maaş sormuyor musunuz? Yani ben ne kadar maaşa gireceğim diye mi soruyorsunuz, yoksa hadi ben bu işe gireyim de yapayım çalışayım artık ne verirseniz gibi mi giriyorsunuz yani? Abi Twitch öyle bir sektör ki benim bir ay aldığım başka bir ayla alakası yok. Yani benim bütün tek işim bu yani. Başka bir işim yok, yatırımım yok, herhangi bir şeyim yok. Bunu hayrına yapmıyorum. Para kazanmak ilk amacım olduğu için, yani hayatımı yaşayabilmek için. Normalde şu sayacı koymuyorduk. Adamlar gittiler yani Twitch Türkiye ya da işte Twitch Global karar verdi. Dediler ki aboneliği lokalizasyon yapacağız dediler. 10 liraya indirdiler. Bize gelir kapısı olarak bir tek şey kaldı, o da bit. Ben de buraya diyorum ki sanki bit atmayanın Allah belasını versin yazıyorum. Yani şuraya bir hedef koyuyorum sadece ki bu hedef hakikaten ya inanın çok büyük bir hedef değil. Benim gözümde değil. Tabii sana göre belki çok büyük paradır. Bana göre değil abi. Benim hayattaki hedefim daha yüksek çünkü yani. Buraya bence gayet normal bir miktarda hedef koyduk. Dolarsa ben mutlu oluyorum abi. Benim hedefim tamamlanmış oluyor. Üstüne çıkarsak daha da seviniyorum. Ya bu benim koyduğum bir hedef diyorum ya işte kendime. Ama yani atmak zorunda mısın? Değilsin. Chat'te şu anda canlı yayını izleyip bu zamana kadar hiç bit atmayan bir sürü insan vardır. Abone olmayan insan vardır. Yani gayet bunu da yapabiliyorsun. Böyle de destekleyebiliyorsun. Tamam mı? Ondan sonra ben de yazdım. Dedim ki bakın YouTube bütün videolar gelecek. Yani YouTube'a burada yaptığımız bütün videolar gelecek. Ama dedim hepsi de dedim ücretsiz izlenebiliyor. Twitch yayınlarımda abone özel sohbet bile almıyorum. 5 senedir yayın yapıyorum. Daha şurada bir tane abone özel sohbet açmamışımdır yani. Ki 10 lira artık abonelik. Yani arkadaşlar daha ne diyeyim yani. İsteyen abone olmadan izleyerek destekliyor dedim. Normalde kimse görmüyordu paylaşılmayan videoyu. Hani zaten normalinde hani bak para göz olmuşum ya. Ulan zaten kimse görmüyordu yani. Şimdi kimse görmüyorken 10 lira. 10 lira atan bir gün önceden görecek mesela. Gibi bir mevzu söz konusu şu anda yani. Ama diğerleri de görecek, o ayrı. Dedim ki işte ben de aynen ben okuduğumu hem kendim okuyorum hem yorumluyorum gibi oldu da. Normalde kimse görmüyordu paylaşılmayan videoyu. Şimdi katıl üyesi paylaşılmadan bir tık daha önce görecek. Olay sadece bu. Ben nasıl para gözü oldum dedim bu olayda. Bana ondan sonra arkadaş demiş ki, onun öncesinde bu arada başka birisi de daha yazmıştı. Orada geçtim şimdilik yani. Daha önce de uzun videolar izlenme kısıyormuş artık. Videoları orta düzeyde tutalım Koray demiştim bir videomda da. Bak şimdi. Olaya bak. Ben bir videomda diyorum ki, hatırlıyorum da bu arada. Hep diyorum bu arada bunu yani. Videoları bir hani videoya giriyoruz ya, YouTube'a gir çık yapıyoruz ya. 1 saat 10 dakika 50 dakika yapmayalım da 30-40 dakika yapalım. Ki daha hani akıcı bir video olsun, daha izlenilebilir bir video olsun. Neden? Çünkü istatistik var gözümüzün önünde. İstatistik diyor ki senin diyor bu videoyu diyor izleyen insanlar diyor %20'si belki videonun sonuna kadar izledi diyor. %80'i diyor videonun diyor ilk 15 dakikasını izlemiş diyor mesela. Şimdi hal böyleyken 1,5 saat video atmak mantıklı mı?
Ya senin için, o kişi için mantıklı belki de genel olarak değil, tamam mı? Millet korkuyor la bir saat video izlemekten. Bu zamana kadar yani YouTube Türkiye'de büyük böyle YouTube TR'nin büyük oyuncularını düşünün, tamam mı? Hiçbirinde öyle göremezsiniz zaten uzun uzun videolar yani, onu da söyleyeyim. Neyse. Ha bari videoları editlerken silin böyle hesaba kitaba düzdüğünüz yerleri demiş. Benim size olan saf sevgimi suistimal etmektir bu. Zaten seni seven herkes bir şekilde elinden geldiği kadarıyla destek oluyor. Yani olunmuyor mu? Ben kazanmıyor diyebilir misin demiş. Öncesinde de başka birisine kimse para kazanmasın babasının hayrına yapsın demiyor ama bazen halihazırda herhangi bir asgari ücretliden fazla kazanıyordur. Ya baba, benim hayattaki hedefim asgari ücretle çalışmak değil belki yani. Hani niye hedefim olsun ki? Kim ister ki atıyorum asgari ücretle çalışmak? Hepiniz daha çok para kazanmak istersiniz yani, ya da anlatabiliyorum değil mi demeye çalıştım ya da hedeflerimi yani. O zaman giderim memurluk yaparım, yayıncılık yapmam ki. Daha az kafam stresten uzak olur en azından. Derim ki memurum, kazandığım belli, sigortam yatıyor. Mis gibi iş yani. Böyle düşünmüyorum ki yayıncılık yapıyorum yani. Ki ülkede fakirlik sınırı 20.000 TL. Bunu da hatırlatmak isterim. Durup durup konuyu bite katıla vesaire getirmesi beni soğuttu diyorum. Çünkü onu seven, destekleyen herkes maddi durumu yetersizliğinde zaten bağış atmak, diğer platformlarda abone olmak, burada katıla abone olmak, like, beğeni, izlenme vesaire zaten destekliyor demiş. Böyle bir yorum, böyle bir durum. Sonra ben bir daha dayanamadım, buna da bir de bir açıklama yaptım. Bir cevap daha verdim. Düzgünce. Normalde hiç kimseyle böyle birebir diyaloğa girmemiştim ama bugün gerçekten üzüldüm. Galiba üzüldüğüm için diyaloğa geldim. Bunu da paylaşmak istedim sizlerle ki yine orada da yorumlarda yazmıştım. En sonuncusunu okumadım. Tekrardan size de hatırlatmak için söylüyorum. Ben kimsenin babasının hayrına yapmıyorum yayıncılığı. Benim şu anda mesleğim. Sizi sevmem, yayın yapmayı sevmem ayrı bir şey. Para kazanmak ayrı bir şey. He ama şunu da söyleyeyim. Para göz değilim. Para göz olsam giderim YouTube katıl ücretlerini arttırırım. Giderim bütün seri olan videoları da katıl özel yaparım. Yani bir sürü şey yapılabilir. Niye öyle bir şey yapayım ki ama yani? Öyle bir niyetim yok yani. <clears throat> Ya yaşça küçük olabilir de yani. Belki tam tersi yaşça büyük tabii. Bilemem de fark etmez yani. Doğrusunu bilsin diye söylüyorum. Ben nasıl zihniyetini suistimal etmişim mesela? Ne yapmışım ki yani? Camı açayım. Geliyorum. Hararetten. <clears throat> Abi Fein oynar mısın? Bugün değil Yusuf'cum. Bugün değil. Mantığı yanlış arkadaşım, boş ver. Yo yo, bence de yanlış mantık canım. Ama zaten bak şey yapmadım yani. Sadece anlattım size de canım. İsyanlarda değilim yani. Sadece dedim acaba bu şekilde başka düşünen var mı yani? Bir anlatalım, bir konuşalım. Varsa sizin bak şu söylediğim bence yanlış ama şu söylediğim doğru dediğiniz varsa bir şey buyurun söyleyin arkadaşlar yani. Varsa bir yanlışımız ben okeyim dinlemeye. <clears throat> Ben de senin yerinde olsam Feign ve Among Us'ı katıl özel yaparım. He mesela yani kanalın en çok izlenen videoları yani, anladın mı? Öyle bir niyetim olsa yani hakikaten para kazanmak gibi o şekilde ilerlerim yani. Enteresante. Enteresante. Ya da yazdığım cümleyi mi yanlış anladı diyeceğim ama sonradan açıklamama rağmen devam etti yani. Bana diyor ki kazanmıyor musun? Doğruyu söyle. Ulan ki kazanıyorum, tamam kazanıyorum ulan. Kazanıyorum. Askeri maaştan daha fazla kazanıyorum. Ama daha fazlasını kazanmak istiyorum ki sevdiklerimle harcayayım. Kanalıma yatırım yapayım. İzleyenlerime daha çok anasını çekiliş yapayım. Daha fazlasını istiyorum. Çok mu şey yani? Allah Allah. 2 yıldır YouTube'dan takip ediyordum. Bu ayda Twitch'e gelip abone oldum. Bu yorumları yapanların düzgün tanımadığı için olabilir, olabilir, olabilir. O da olabilir. Mantıklı. Çünkü şey var hakikaten. Hani YouTube'da sadece ama sadece Feign, Guzguz vesaire izleyen bir tayfa var. Genel olarak kanalla başka hiçbir alakaları yok. O kadar. Şimdi o insan tanımaz beni doğru olarak yani. Ha evet, o evet Esra biraz öyle yani. Ben yayıncılığı hobi olarak yapayım istiyor. Onlar da yani. Come on man. Ha bak çok zengin olurum o zaman yaparım. <laughs> Bir gün çok zengin olursam yaparım öyle, hiç merak etmeyin yani. Sana laf eder binler milyonlar kazananların chatinde sub hediye eder. Ya orasını bilemem metal kafa şimdi. Bu adam daş mı yesin? Ya daş da yemiyoruz da Atılgan. Kim daha fazlasını istemez? Bana bunu sorunun cevabını versin o arkadaş ya. <clears throat> Abi emin ol seni tanıyan kimse sana bunları demez. Biliyorum biliyorum canlarım, biliyorum. Biliyorum. Ben size bunu anlatırken yok efendim beni doğrulayın, beni pohpohlayın, onu yalanlayın, onu linçleyin. Öyle bir şey istemiyorum. Öyle bir beklentim yok zaten. Ben arkadaşı kafa yapısını anladım zaten. Onu değiştiremeyiz belki. Ama burada da yani paylaşım mı yapayım? Çünkü yayında her şeyi birbirimizle paylaşıyoruz. Sizin kötü bir gününüz oluyor. Geliyorsunuz anlatıyorsunuz. Ben dinliyorum. Bugün de ben anlattım. Siz dinlediniz gibi bir şey oldu yani. Sanki her gün anlatmıyormuşum gibi. <laughs> Her gün oyuna geçmeden önce 1,5 saat konuşmuyormuşuz gibi. Bugün bir farklılık yapalım dedik. Bit belirlemen ya da katıl özel yapmam bence en doğal hakkım. Bu tarz düşünen çok fazla insan var Alp. Evet ya, üzücü ya. Vallahi üzücü. 5000 bit sayacı koydum diye para göz olmuşum. Bari ne geri zekalıymışım ben de. Bir 10.000 20.000 falan koysaymışım bari hedefi ya. Vallahi ha. Ben bir salakmışım galiba. Boğaz manzaralı... Dorian çok uzun yazmışsın, okuyamadım ya. <laughs> Blue One Thing hoş geldin. Aa Kurbik abi merhaba. Ay çok teşekkür ederim. İlk defa canlı yayına denk geldim. Selam olsun demiş. Merhabalar.
<laughs> Pizzayacı yükselsin mi? Yok abi. Mümkünse yükselmesin. Daha fazla yorum gelirse bu tarz ben iyice kafayı yerim. Vallahi ben seni şu an itibariyle bir yıldır tanıyorum. Oha maşallah. Ve cömertlerden de biriyim. En azından sen öyle diyorsun. <laughs> Helal hoş olsun vallahi kalbim hiç bana öyle gelmiyor. Sonuç olarak sen bu işte geçiniyorsun. İşte evet. Bu biraz şeye benziyor zaten. Bu kafa yapısı bence. Hani ben mesela yayıncılığa ilk başladığım zaman da babam da söylüyordu öyle. Sana diyordu niye para atıyorlar? Bedava izlenmiyor muydu diyordu. İnsanlar işte o sektörü tam bilmediği zaman bu yorumları yapıyor. Bildikten sonra anlıyor sebebini. Sen burada bir sinemaya gidiyorsun. Şimdi sinemayla da kendimi kıyaslamak istemiyorum tabii. O zaman başka bir şey söyleyelim. Ya herhangi bir etkinlik yapıyorsun. Hayatında 15 dakika, 20 dakika, belki 1 saat, 2 saat harcıyorsun o etkinliğe ve 100, 200, 300 liralar veriyorsun belki. Ulan ben bir ay boyunca yayın yapıyorum, abonelik 10 lira. Bir ay boyunca da yapmıyorum, hani şeyi söylemeye çalışıyorum. Abonelik bir ay çünkü. Gibi. Takılmadım Onur. Bak normalde böyle konuştuğumu ne zaman gördün ki? Sadece buna takıldım, paylaştım o kadar. Yoksa takılmıyorum çok. Rayos'um hoş geldin. <laughs> O da güzelmiş. Hey hey Batuhan, hey. Korkmana gerek yok adamım he. Ben önceden yayıncıya para atmayı falan saçma bulan bir insandım ki olabilir. Ama yeni yeni şuna alıştım. Bir hizmet alıyorum ve karşılığını bu şekilde veriyorum. Bu arada vermek zorunda da değilsin ha bak. Onu da unutma yani. Hani sen bunu aldığım hizmetin karşılığı olarak veriyorum gibi düşünme. Sen bunu içinden geliyor desteklemek istiyorsun bu işi yapan insana gibi düşün bak. Onu da söyleyeyim sana. Çünkü sen bir işin karşılığını alacaksan eğer o işi illaki parayla karşılığını almak zorundasın. Sen parayla karşılık almak zorunda değilsin benden. İstemiyorsan verme abi. İmkanın varsa verirsin, imkanın yoksa vermezsin. İmkanın varsa da vermek zorunda değilsin. Bu çok enteresan bir olay ya. Diyorum ya bizim sektör hakikaten çok garip ya. Bir yani şeyi çok isterim ben valla. Bazen böyle şey diyorum. Ulan diyorum yani şöyle karşıma bir iş imkanı gelse şu an kazandığımın atıyorum ne kadarını versinler? Yarısını, yarısından bir tık daha fazlası olsa direkt giderim. Direkt direkt. En azından gelecek korkum olmaz anasını satayım. Yarın ne olacak? Gelecek ay ne kadar kazanacağız? Yarın ne oyun oynayacağız? İşte ekibi toplayabilecek miyiz? İzleyiciler sevecek mi? Şöyle olacak mı? Böyle olacak mı? En azından biraz kafam rahat olur. Sigortam yatar. Çalıştığım iş bellidir. Yapacağım şey bellidir. Memur olacağım ya. Gelsene Londra'da işe alalım mı? Vallahi mı? Vallahi mı?
Alp, bu bit sayacı globalde de birçok insanı rahatsız ediyor. O yüzden sayıyı yüzdeye çevirip %30 survival rate gibi sayaçlara çeviriyorlar mı? Aa. Yabancıları niye rahatsız ediyormuş? O da enteresan. Yabancılar bir de niye sayaç koyuyormuş? O daha da enteresan. Gerçi koyabilirler de. Ay Batu Hanım teşekkür ederim. Mjolnir çok güzel ya. O bu değil de kaç abone olduk? Valla 2378. O da enteresan. Biz ne ara 2378 olduk? Bunun acaba kaç tanesi hediye? Kaç tanesi kendi özgür hür iradesiyle? Çünkü ben o kadar insan görmüyorum chatte. Siz görüyor musunuz? Ben hiç görmedim. Aa bu arada abi ben resminizi çizecektim Burcu ablayla ama vücut çizemediğim için Insta'daki boydan resminizi çizemedim. <laughs> Ve çok da eski bir foto istemiyorum. O yüzden sana sorayım dedim. Beğendiğim bir fotoğrafınızı atarsan çizmek istiyorum. Vallahi mı gı? Atayım. Nereden atayım ama Rüveyda? Bana DC özelden yaz da atayım. Bana oradan de ki bana foto at de. Bana foto at de. Yok be Onur Cılılı be. Şık şık falan. <laughs> Okumuyorsun ki bir albüm mi? Neyi okuyamıyorum Melon Hill? Söyle neyini okumamışım söyle. Ben 3 videonu izleyip geldim ve samimiyetini gördüm. Yani şu bak okudum. Yazdım. <laughs> Bir de ya şimdi çok fazla bu konuyla alakalı düşüncesini söylemek isteyen insan var. O yüzden okuyamamış olabilirim yani. Hadi abonelik bit okuyalım. Çünkü abone olup bit atıp bir de üzerine bu konuyla alakalı konuşanlar var. Hemen abonelikler bitler aradan çıksın. Ondan sonra tekrardan sizdeyim, olur mu? Jacob Alım hoş geldin.